Merhaba arkadaşlar, Deha'nın on dokuzuncu bölümünü izledim. Güzel bir bölümdü. Ee, dövüş sahneleri iyiydi. Devran'ın babasını kurtarmaya gelmesi iyiydi. Adamları e, zehirle felç etmesi <laughs> muhteşem bir şeydi. E, son sahnesi Devran cinayetten gözaltına alındı. Ee, İmre e, Devran'ı hiç yalnız bırakmıyor. E, bu güzel bir şey. E, İmre'nin yavaş yavaş Devran'a böyle e, aşık olduğunu hissediyorum. E, Karga'nın hapisten çıktığını gördük. Karga hapisten çıkınca e, işte Taner Ölmez'in oynadığı karakterin adını unuttum ama onun yanına gitti. Yani evet, açılış yaparken e, kaçtı gitti. Sophie ise Devran'a aynı baban gibisin dedi ve resti çekti. Bakalım ne olacak. yirminci bölümde bir yardım olacak mı? Fragman görmedik. Fragmanlar dediğim gibi çarşamba, perşembe günleri oluyor. Ee, genellikle güzel bir bölümdü. Ee, Devran'ın abisinin de e, polis kıza yavaş yavaş aşık olduğunu hissediyorum. Ee, yani öyle olacak galiba. Yavaş yavaş öyle hissediyorum. Ee, son sahnesinde e, dediğim gibi Devran tutuklandı. Ee, öbürünü de gözaltına aldılar. Bakalım ne olacak. Ee, merak ediyorum. Aksiyon dolu bölümler bizi bekliyor diye düşünüyorum. Ee, dün Fenerbahçe maçı vardı. Ee, biraz düşüş yaşamış. Gerçi birkaç haftadır düşüşte ama bence senaristin değişmesi gerektiğine inanıyorum. Çukur'u e, Gökhan Horzum yazıyor. Bence o gelmeli diye düşünüyorum.
Yani e, dizinin devam etmesini istiyorsak öyle olmalı. Devran güzel bir planla e, İskender'i de kurtardı dediğim gibi. İnce bir plandı. Yemeklerin içine e, öldürücü zehir katmadan e, kas gevşetici gibi bir zehir e, enjekte etmiş yemeklerin içine. Devran'ın dediği gibi fazla açgözlü olmamak lazım tabi. E, Devran paraları geri aldı o sırada. E, e, Devran'ın e, adamları dövme tekniği gerçekten çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. E, göğsüne göğsüne vurdu adamların. Siz bu bölüm hakkında neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.